Türkiye'nin gıda devinden yıllardır hasretini çektiğiniz lezzet. Şölen sucuk. Şimdi tüm Avrupa'da, marketlerde, sofralarda. Şölen sucuk.
B Mobilya'da kampanya çılgınlığı devam ediyor. Bu Alfemo başlıklı baza 699 yerine sadece 299 euro. Bu arabalı yataklar 699 yerine sadece 499 euro. Bu genç odası 749 yerine sadece 399 euro. Bu ürünler bu fiyata kaçmaz. B Möbel, kalite ve güvenin beyi.
Okul, askerlik, iş bir yana, kız istemenin heyecanı da bir başkaymış. Hele de böyle sert bir babadan istiyorsanız. Neyse ki planlarımı önceden yaptım. Kim bu lezzete karşı koyabilir ki? Tadıyla, kokusuyla bir başka. Küçük bir yudum bile her şeyi değiştirebilir. Evet, evet. Oldu bu iş. Boşuna söylememişler. Mevlana çay. Her yudumda mutluluk.
Günaydın Avrupa. Şeftali, vişne, kayısı,
Harika.
Nefis.
Doğal, sağlıklı, lezzetli. Pınar meyve nektarları şimdi Avrupa'da.
Ve karşınızda Furkan Ada. Furkan lezzetli terbiyeli tavuk sever. Popeyes'tan 2 maksi avantaj menü alır, bir öder. Sen de selfie dünyasında yerini al, kuralları sen koy.